Milliyetçi Hareket'in iktidarında yıkımdan, çözülmeden ve parçalanma rüyası görenlerden bir bir hesap sorulacak, Başbakan ve hükümeti anında yüce divanı boylayacaktır. Sayın Erdoğan, ne yaptıysan çekeceksin, ne ektiysen onu biçeceksin. Allah nasip eder, milletimiz destek olursa iktidarımızın ilk aylarında andımız geri getirilecek. Milli bayramların asıl anlamına uygun kutlanması sağlanacak. Tüm milli hak ve kazanımlar eski itibarlarını elde edeceklerdir. Bu milliyetçi, ülkücü hareketin yemini ve sözüdür.